Yeniden merhaba. T V Net'te gündüz devam ediyor. Bu bölümde önemli bir konuğumuz var. Özellikle Türkiye'de belediyecilik son yıllarda büyük bir gelişim kat etti ve bu büyük gelişim e, çevredeki ülkeleri de etkiliyor. Özellikle Türk dünyasında bulunan ülkeler e, bu konuda e, özellikle yeni çalışmalar yapıyor. Türk Dünyası Belediyeler Birliği de bu kapsamda İstanbul'daki belediyeleri Türkiye Cumhuriyetler'deki yine yakın e, coğrafyada bulunan ülkelerdeki belediyelerle tanıştırıyor ve e, deneyimleri, kazanımları e, birlikte paylaşma imkanı sunuyor. İstanbul'daki belediyelerin e, konuğu bu yıl e, Tataristan e, oldu. Tataristan Cumhuriyeti Belediyeler Birliği'nden belediye başkanları İstanbul'a geldiler ve İstanbul'da bir uygulamalı eğitim programı çerçevesinde İstanbul'daki belediyecilik alanında, şehircilik alanında bu kazanımları, deneyimleri edinme ve paylaşma fırsatı buluyorlar. Burada önemli izlenimleri var. Bu izlenimleri öğreneceğiz. Konuğumuz Tataristan'dan Tataristan Cumhuriyet Belediyeler Birliği Genel Sekreteri Alexander Barışev. Hoş geldiniz öncelikle Türkiye'ye.
Добрый день, уважаемые телезрители.
Günaydın değerli seyirciler, değerli konuklar.
Мы представляем муниципальное сообщество Республики Татарстан.
Biz Tataristan Cumhuriyeti'nin Belediyeler Birliği'nin Genel Sekreteri olarak ben burada bulunmaktayım.
Республика Татарстан – наиболее динамично развивающий регион Российской Федерации.
Tataristan Cumhuriyeti
И в решении проблем как экономических, социальных, культурных, наше муниципальное сообщество принимает самое активное участие.
Cumhuriyeti'nden gelen belediyeler belediye başkanlarıyla birlikte biz Türkiye'ye geldik. Bu Türkiye'deki bulunmamızın en büyük sebebi bizi buraya davet eden Türk Dünyası Belediyeler Birliği'ne çok teşekkürler etmek istiyorum.
Всего у нас в Республике Татарстан два городских округа, сорок три муниципальных района, тридцать восемь городских поселений, свыше девятисот сельских поселений.
Bu gelen belediye başkanlarından biz e, davet ettiğimiz belediyelerden e, o üç tane büyükşehir belediye başkanı, üç tane ilçe belediyesinden be, belediye başkanları var e, ve on tane de küçük belde belediye başkanları e, aramızda bulunmaktadır.
Наша делегация была представлена практически все регионами Республики Татарстан, и в течение недели мы проходили обучающий семинар. Пригласили нас в Республику Турция Союз муниципалитетов тюркского мира.
Katıldığımız bu programda Türk Dünyası Belediyeler Birliği e, bizi bu program da, program dahilinde bizi e, Türk dünyasındaki, Türkiye'deki, İstanbul'daki belediyelerle taşıma, tanışma fırsatı vermiş oldu.
Это та организация, с которой у нас есть программа сотрудничества, и мы вот в течение недели имели возможность познакомиться с опытом работы турецких коллег.
Biz de çok memnun olduk sizi Türkiye'de görmekten dolayı. Peki bu uygulamalı eğitimler çerçevesinde ne gibi eğitimler verildi ve İstanbul'dan, buradaki belediyelerden edindiğiniz izlenimler neler oldu?
Наши коллеги из Союза муниципалитетов тюркского мира предложили очень интересную программу.
Bizim e, Tataristan Belediyeler Birliği'ne üye olan belediyelerden katılan belediye başkanları e, Türk dünyasındaki Türk Dünyası Belediyeler Birliği'nin üyesi olan belediyelerle tanışma fırsatı buldular.
Мы ознакомились с проблемами финансового обеспечения деятельности муниципалитетов, градостроительной политики, вопросы озеленения.
E, yerel yönetimlerdeki e, e, yerel yönetimlerdeki e, yapıları görme imkanı bulduk.
Очень удачно было сочетание теоретической части с практическим занятием. Мы побывали во многих районах Стамбула. Нас познакомили с работой муниципальных учреждений, в том числе социальных.
E, özellikle park bahçelerde gezme imkanımız oldu. Park bahçelerin e, e, görmüş olduk.
Поэтому мы получили достаточно большое впечатление от работы наших коллег в Стамбуле, и я думаю, что это послужит нам стимулом к решению наших собственных проблем.
Onların yapmış oldukları, gerçekleştirmiş oldukları e, projeleriyle tanışma imkanımız oldu. Bu bizim için çok önemliydi ve bunu burada görme imkanımız oldu.
Peki Kazan çok önemli bir şehir, aynı zamanda Tataristan'ın da başkenti, kültürel anlamda, tarihi anlamda çok önemli bir şehir. Kazan için neler söylersiniz? Burada edindiğiniz bilgiler, izlenimler oraya nasıl yansıyacak?
Казань — столица Республики Татарстан, город с тысячелетней историей.
Kazan, Tataristan'ın başkenti, tarihi mirasının korunduğu bir e, bir büyük bir şehir.
История нашего города вмещает много событий.
Bu şehirde e, şu şu an çok e, güzel mimari eserlerin yaşandığı ve bu bu e, tarihi mirasın korunduğu bir ilçe, bir e, büyük şehir.
Это город с прекрасной архитектурой, город с многими памятниками архитектуры. Казанский Кремль входит в число наследия, памятников наследия ЮНЕСКО.
Bu bu şey, bu şehirde UNESCO'nun da aynı zamanda e, e, koruma altına aldığı e, eserlerden e, bulunmaktadır ve biz büyük bir şehir olarak, yerel yönetimler olarak e, Kazan'daki e, e, üniversiteler üniversitelerle yapmış olduğumuz e, e, konferanslarda aldığımız, e, yerel yönetimlerle aldığımız kararlarda bu bu şehri geliştirme adına, daha güzel şeyler yapma adına yerel yönetimler olarak çok çaba gösteriyoruz.
Одновременно в Казани работает много интересных промышленных предприятий, развивается бизнес, торговля. Широко известны наши научные школы, Казанский университет, в котором проводили исследования, свои исследования многие ученые, известные, такие как Лобачевский. Мы много сотрудничаем с нашими турецкими коллегами. В Казани работают бизнесмены из Турции, работают строители, работают преподаватели.
E, ve Kazan e, şehrini e, geliştirme adına yeni binaların yapılması, e, çevresini düzenleme adına çok güzel şeyler yapmaktayız.
Поэтому мы высоко ценим наше сотрудничество и считаем, что есть много областей, в которых оно может быть продолжено.
Şu anda şehir hızlı bir şekilde gelişmektedir.
Pekala, e, pek çok belediye başkanı da sizinle birlikte geldi Tataristan'dan. Onların e, izlenimleri neler? E, konuşma fırsatı buldunuz mu?
В составе делегации действительно руководители муниципалитетов наших поселений, причем поселения разных, это и представители нефтяной зоны, представители муниципальных образований сельских, представители и столицы города Казани, крупного нашего города Набережные Челны.
Gelen belediye başkanları bu Türk Dünyası Belediyeler Birliği'nin düzenlemiş olduğu programa katılmaktan çok memnun kaldıklarını ifade ettiler. Geldikleri e, ilçe belediyelerinin temsilcisi olarak, yerel yönetim başkanları olarak e, buradaki Türk Beli Türkiye'deki, İstanbul'daki belediye başkanlarıyla tanışma fırsatları buldukları için çok teşekkür ettiklerini ifade etmek istiyorum.
Впечатления очень интересные. Впечатления, вот в одной из интервью меня спросили, каковы отношения вот вашего опыта. Я сказал, что очень много схожего И очень много разного.
Gerçekten e, e, benzer çok şeyimiz var.
Мы делаем одно дело с нашими коллегами, но особенности национальной экономики, национального ведения бизнеса, особенности традиций, конечно, накладывают отпечаток.
Bizim eksik, bizde eksik olan, sizde olan, bizde olmayan çok şey var. Bunu da pa- bilgi paylaşımı olarak bir, bir araya gelip bunu paylaşmamız bizim için çok büyük bir fırsat oldu.
Поэтому мы с очень многим познакомились, и наши коллеги накопили очень неплохой, хороший опыт решения тех или иных проблем здесь, в Республике Турция.
Biz birçok belediye başkanıyla tanışma fırsatı bulduk. Bu belediye başkanlarıyla e, bizim kendi düşüncelerimizi, fikirlerimizi paylaşma imkanı bulduk. Bu çok
Peki bundan sonra ne olacak? Bir sonraki adım nedir? Ee, ne gibi projeler düşünülüyor uygulama açısından?
Мы действительно, я думаю, что будем продолжать практику взаимного общения.
Ben diyorum bu, bu, bu ilk ve son olmayacak.
Сегодня мы предварительные переговоры провели о визите и делегации муниципалитетов Турции в Республику Татарстана.
Devam edecek olan bir proje. İlerisinde başka konularda yine bir araya geleceğiz. Biz belediye başkanlarını, Tür- Türkiye'deki belediye başkanlarını e, ülkemize Kazan'ı davet ettik.
У нас есть программа дальнейшего и проведения обучающих семинаров. Я думаю, что мы обязательно найдем пути общения с нашими коллегами.
Onları da ülkemizde görmek istiyoruz. Bilgi paylaşımını devam ettirmek istiyoruz.
İki ülkenin e, vatandaşları, halkları da tabii e, burada e, gezmek, görmek isterler. E, bu anlamda turizm anlamında herhangi bir girişim ya da konuşuldu mu? Kaza, Kazan halkını ya da Tataristan'dan Türkiye'ye, Türkiye'den Kazakistan'a gidiş gelişler, turizmin artması konusunda herhangi bir adım atıldı mı? Bu konuda belediyelerin aldığı bir e, bilgi ya da deneyim paylaşıldı mı toplantılarda?
Ну, э, туризм широко развит. К сожалению, пока туризм в большей степени развит на, из Татарстана в Турцию, особенно на те места, которые связаны с пляжным отдыхом.
Turist, turizm olarak e, çok iyi. Türkiye Türkiye'den Tataristan'a böyle turistik olarak geziler çok fazla olmuyor ama Tataristan'dan Türkiye'ye, Türkiye'yi gezmeye gelen birçok turistimiz var.
Мы полагаем, что с турецкой стороны надо э, провести какие-то обучающие семинары и больше привлекать наших туристов к именно культурному, археологическому наследию Турции.
Onlar Türkiye'nin kültürünü görmek için, Türkiye'nin tarihi mirasını görmek için, özellikle de tatil için Türkiye'ye geliyorlar.
Здесь много есть что посмотреть. С другой стороны, я думаю, что туристы из Турции могут познакомиться с нашими прекрасными местами, э, с нашей великой рекой Волгой, с Камой.
Bu bu yapmış olduğumuz programın devamında
Hı hı.
Ну и многое наследие города Казани и окружающих городов.
umuyorum ki bizim oradaki yerel yönetimler ve Türkiye'deki yerel yönetimler
Много интересного, что можно посмотреть. Мы с удовольствием приглашаем туристов побывать в нашей стране.
değişik platformlarda tekrar bir araya gelme imkanı bulacaklardır.
Bu uygulamalı eğitimler sırasında sizin en çok e, cezbeden ya da dikkat çeken e, önemli konu ne oldu? Hani Kazan'da ya da Tataristan'daki e, kentlerde en büyük sorunun ne olarak ifade edebiliriz?
Но мы очень внимательно смотрели проблемы градостроительства и э, проблемы озеленения.
Biz bu ülkede ülkedeki Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmaları yakından görme imkanı bulduk.
Казань готовится к очень большому событию. У нас в две тысячи тринадцатом году пройдет Всемирная универсиада. Сейчас много реализуется программ с участием бюджетов Российской Федерации, Республики Татарстан, города Казани по развитию транспортной инфраструктуры, по развитию спортивной инфраструктуры.
Yani belediyelerin, ilçe belediyelerinin yapmış oldukları projeleri yerinde görme imkanı bulduk. Aynı zamanda şehrin, İstanbul şehrinin gerçekten yeni binaların yapıldığını, Ve gördüğüm kadarıyla e, belediye olarak, İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak e, ulaşıma da çözüm bulma yolunda çok güzel şeyler yapmışlar.
Поэтому все эти вопросы, как Решается здесь, в Стамбуле, нам, конечно, было интересно, и мы с удовольствием познакомились.
İstanbul büyük bir e, şehir ve nüfusu da çok yoğun. Bu nedenle e, altyapıda da çok büyük e, sıkıntılar yaşadı. E, son yıllarda çok önemli adımlar atıldı belediyecilik anlamında. E, Kazan'da özellikle bu konuda nüfus açısından ya da şehirleşme açısından ne gibi sıkıntılar var? Bunların çözümü için ne gibi e, ipuçları edindiniz burada?
Ну, мы с одной проблемой познакомились в нашем практическом деятельности.
Biz
Дело в том, что наши любезные хозяева познакомили, решили познакомиться совершенно правильно со многими районами Стамбула, и поэтому мы каждый день посети, посещали два-три района Стамбула.
Biz tabii ki Türkiye'deki gördüklerimize baktığımızda Kazan'da bizim gerçekten karşılaştığımız problemlerle aynı benzer problemler yaşıyoruz.
И, конечно, видели, что проблема транспорта, она является достаточно сложной.
Bu problemleri çözme adına bizim gerçekten yani ulaşım olarak da problemimiz aynı şekilde Türkiye'de olduğu gibi bizde de var.
В нашем городе Казани тоже в настоящее время эти проблемы достаточно внимательно решаются, тоже имеются те же самые проблемы, как и большое количество автомобилей на улице.
Bu problemi çözme adına biz bunu nasıl çözdüğünüze bak çok iyi bakıyoruz. Onlardan alınacak örnekler var.
Поэтому и развитие метрополитена, и развитие дорожной сети, и развитие контроля за движением, конечно, эта проблема абсолютно схожа.
Biz de kendi şehrimizde aynı projeleri uygulamak istiyoruz. Ve bu konu, yani ulaşımın kontrolünü sağlamak için sizden alınacak çok şeyler gördük.
Belediyecilik e, anlayışı arasında farklar e, var mı Kazan, e, Tataristan'daki belediyelerle İstanbul'da, Türkiye'deki belediyeler arasında? Temel farklar.
Различия, различий, конечно, множество. Различия, они и в самой структуре муниципалитетов у нас по-другому сама структура муниципальных образований построена.
Tabii ki yani arada çok farklar var. Yani hem yapısı olarak hem işlev olarak çok değişik, farklı e, işlevleri var.
Различия в, в финансовой базе муниципалитетов.
Farklı yönetim yönetişim var.
У нас, скажем, главный основной налог – это налог подоходный муниципальный, налог э, с доходов населения, а, как мы поняли, здесь основной налог муниципальный – это налог недвижимости.
Yani biz e, en önemli temel farklılıkları mesela e, vergilerin toplanması konusunda olsun, bu var, vergilerin toplanmasında izlenen yol olsun, bunlar çok çok farklı şeyler.
Э, поэтому есть, конечно, разумеется, различия, серьезные различия, но есть и схожие моменты.
Bizim orada farklı bir uygulama var, burada çok farklı bir uygulama var.
Pekala. E, ne kadar daha devam edecek eğitimler?
Э, у нас сегодня последний день пребывания.
Bizim programımızın sonuna geldik.
Мы сегодня провели заключительные занятия, нас проинформировали о работе
Bugün son günümüz. Artık vedalaşmanın zamanı geldi. Biz e, üzülerek e, ayrılacağız buradan.
мэрии Стамбула.
E, ama
Мы с нашими...
Bu arada İstanbul'u sevdiniz mi? Gezme imkanınız oldu herhalde.
Вам понравилось?
Birçok yeri gezdiniz sanırım.
Ну, впечатления о Стамбуле, конечно, они незабываемые, потому что из нашей делегации никто в Стамбуле не был, я сам не был до этого в Стамбуле.
Tabii ki İstanbul'u gezdik, görme imkanımız oldu. Yani vaktimizin olduğu kadarıyla İstanbul'u daha önce farklı biliyorduk.
Стамбул впечатление произвел нас, с одной стороны, как громадный город, мегаполис, в котором прекрасное наследие нескольких цивилизаций.
Şimdi İstanbul'a bakışımız değişti. Gerçekten hızlı gelişen e, bir büyük şehir olarak e, gördük.
Это все то, что мы раньше смотрели по Телевизору, читали книгах, мы сегодня его видели воочию.
E, Televizyondan izlediğimiz kadarıyla e, İstanbul e, çok değişmiş, çok farklı bir İstanbul olmuş.
С другой стороны, мы, конечно, осознали, какой тяжелый груз несет себе муниципальная власть в Стамбуле, поскольку управлять городом так, в таком сложном мегаполисе, конечно, достаточно сложно, и представляем какие-то нелегкие проблемы.
Bu bizim için gerçekten büyük bir şans oldu. İstanbul'u yeniden görme imkanı bulduk. Yerinde görme imkanı bulduk ve İstanbul'u e, tabii büyük şehirde yaşamak kolay değil. Bu e, böyle.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, geldiniz İstanbul'da ağırlamaktan sizi gerçekten memnuniyet duyduk.
Spasibo.
Yine bekliyoruz e, İstanbul'a, Türkiye'ye. E, bu arada Tatar halkına da selamlarımızı iletirseniz e, seviniriz. Çok teşekkürler Alexander Barışev.
Спасибо, мы также приглашаем вас побывать э, в нашей прекрасной.
Biz de sizi davet ediyoruz. Televizyon olarak sizi Kazan'a davet ediyoruz.
Teşekkür.
Спасибо.
Bekliyoruz.
Sayın seyirciler, Türk Dünyası Belediyeler Birliği öncülüğünde e, Tataristan'da bulunan belediyeler İstanbul'daki belediyelerle bir araya geldiler. İstanbul'da, İstanbul'un ev sahipliğinde bir araya geldiler. E, çok önemli e, bir eğitim programı çerçevesinde bilgi paylaşımı yapıldı ve yine İstanbul belediyelerinin edindiği bilgileri, deneyimleri Tataristan'daki belediyelere aktarma fırsatı bulun, bulunuldu. İlerleyen dönemde tabii bu eğitimlerin, uygulamalı eğitimlerin devam edeceğini söylemek mümkün. Tataristan Cumhuriyeti Belediyeler Birliği Genel Sekreteri Alexander Barışev'le bu konuyu ele aldık. Noktalayalım. Gündüz devam edecek saat başında.